Bak işte, bak şimdi bak taşları. Bahçesinde olsa bu adam bak şimdi.
Böyle şey mi olur ya?
Yok mu denetim, yok mu bir şey?
Ya neden haber vermiyorlar?
Fotoğraf çekseydik şimdi.
Çektik, video çekiyoruz.
Şimdi bak o taş durmayacak.
Ağaçlar yıkıldı, ağaçlar.
Ağaçlar da gidiyor ha.
Evet, gitti ağaçlar. Hepsi gitti ağaçlar.
Bak oraya koymuşlar bir tane
Rezillik ya.
İnanmıyorum, insanlar
adam.
Şu düşen kayalara bakın ya.
kekiğe falan çıkıyor hafta sonu yani şu an.
Böyle haberimiz var bizim de bir şey.
Ve bu kaçıncı? Ne siren var ne bir şey.
Gitti dağ. Sürekli o dağı yiyene kadar, mahvedene kadar.
Vallahi jandarmayı arayacağım ben.
Videosu var, videosu var.
Çevre şey.
Şu gördüğün dağı da çek. Bunun arka tarafında patlatma oldu. Burada hissedildi yani deprem etkisi yarattı. Buradan 3 kilometre falan uzakta. Yani bu dağın arka tarafında köy yolundan çıkılıyor. Yani patlatma yaptılar. Pazar günüydü. Bir deprem etkisi yarattı. Korkma değil de depremi yaşamışız diye insan ürküyor. Ne kadar desen şey yapıyor yani ürkme oluyor. Patlama burada olmadı. Bak bu mahallede olmadı. Patlama köyün şu türbenin arka tarafında. Yani buradan 3 kilometre yakın bir yerde de Altınöz yol üzerinde. Burada kurye var. Kuryenin orada patlama oldu. Bizim Dursunlu bahçelerine taşlar düştü.
Bayağı şiddetli hissettik. Yani bilinçsizce patlatılmış bir dinamit bence. Hani ama işte hani yıllar yılı bu köyde taş ocağı var ama öyle bir patlama görmedik. Yani çok şiddetli patlama oldu, yer sarsıldı. Zaten daha deprem etkisini doğru dürüst atlatmamışız. Yani o kadar şiddetli sarsıntı oldu ki yani şey zannettik, yani deprem zannettik. Ama ondan sonra hani ses yukarıdan hani dağın arkasından geldiğini fark edince biraz hani rahatladık. Ama bayağı şiddetli bir sarsıntı oldu. Hani patlamalar oluyor, dinamitler şey yapıyor, tüneller patlatılıyor ama öyle bir patlama değil. Yani hem sarsıntı hem şiddetli böyle ses olayı falan. O yüzden yani bayağı tedirgin olduk yani. Patlama şu tepenin dağın arkasında oldu. Orada olmasına rağmen çok şiddetli bir sesle sarsıldık. Çok korkunç yani hani bu yani tepenin arkası olmasına rağmen bayağı şiddetli bir sarsıntı oldu.